Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Vemps, Vemps, Şampiyonlar Ligi elemelerinde Sparta Prag ile Copenhagen karşı karşıya geliyor. Danimarka'da oynanan karşılaşma golsüz sona ermişti. İç sahada kazanarak turu geçmek isteyen Sparta Prag ligde oynadığı son maçında iç sahada Pardubice'yi beş iki geçmişti. Bu karşılaşmaya gelecek olursak zor bir maç olmasını bekliyorum. İlk maçta olduğu gibi dengeli ve kısır bir maç olur. İlk yarı beraberlik seçimi mantıklı olacaktır. I X bir nokta doksan dört yirmi sıfır sıfır.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.